Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi de 9. sınıf 1. ünite olan tarih ve zaman ünitesi, diğer bir ismiyle tarih bilimine girişle ilgili üniversite sınavında kaç tane soru çıkmış, hangi yıllarda çıkmış bunları inceleyeceğiz. Biz özellikle 2018'den itibaren, yani TYT, AYT sistemine geçilmesinden itibaren hangi kısımda sorulmuş, kaç tane sorulmuş ve hangi sorular var bunları inceleyeceğiz. Şunu söyleyelim öncelikle, bu 5 yıl içerisinde TYT kısmından hiç sorulmamış. TYT kısmında birinci ünite kısmı yok. Özellikle AYT sosyal kısmında 4 yıl boyunca sorulmuş. 2018'de de edebiyat sosyal kısmında bu üniteden soru sorulmuş. Evet, şimdi 2022 AYT sosyal 2 kısmında sorulan bir soruyla başlıyoruz. Mısır'da bulunan ve Rosetta taşı adı verilen bir kitabede aynı metin Grek alfabesi, demotik yazı, hieroglif olarak yazılmıştır. Taşın 3 farklı yazı tipiyle yazılması o güne kadar okunamayan hierogliflerin sırrının çözülmesini sağlamıştır. Hierogliflerin çözülmesinde kullanılan tarihe yardımcı bilim dalı hangisidir diye soruyor. Tarihe yardımcı bilim dallarından olan bir soru. Heraldik armaları inceliyordu. Bunu geçiyoruz. Etnografya toplumların örf adet. Yukarıdaki metinde örf adetle ilgili bir kısım yok. Nümizmatik eski paraları inceliyordu. Yine bu da yok. Kronoloji zaman bilimi. Paleografya eski yazıları inceler. Yukarıda da yazı tiplerinden bahsetmiş. Doğru cevap Edirne olacak. 2021 AYT Sosyal 2 kısmında sorulan bir soruyla devam ediyoruz. Anadolu'daki Neolitik dönem köy yerleşkelerinden olan Diyarbakır Çayönü ile ilgili araştırma yapan biri bilim insanı aşağıdaki tarihe yardımcı bilim dallarından hangisinden yararlanabilir? Yine bilim dalları ile ilgili bir soru. Önce bunlar ne anlama geliyor bakalım. Antropoloji insan ırkını inceler. Nümizmatik eski paraları inceler. Paleografi eski yazıları inceler. Epigrafi kitabeler üzerindeki yazı ve şekilleri inceler. Diplomatik belgeleri, iç ve dış yazışmaları inceler. Öncelikle şuna dikkat edelim. Neolitik dönem dediği için Neolitik dönemde, yani taş devrinde yazının olmadığı dönem. O zaman yazıyla ilgili olanları çıkaralım. Epigrafi, kitabeler üzerindeki yazı şekiller, diplomatik belgeler, paleografya, eski yazılar, nümizmatik eski paraları çıkardık. Burada kemikleri, insan ırkını tespit etmek için kemikleri incelediği için cevap antropoloji olacaktı. 2020 AYT Sosyal 2 bölümünden devam ediyoruz. Tarih yazmak, tarih yapmak kadar mühimdir. Yazan yapana sadık kalmazsa değişmeyen hakikat insanlığı şaşırtacak bir mahiyet alır. Mustafa Kemal bu sözüyle tarihçinin aşağıdaki niteliklerden hangisine işaret etmemiştir? Tarih yazmanın tarih yapmak kadar önemli olduğunu burada ifade etmiş. O yüzden doğruların yazılması, tarafsız olunmasından bahsetmiş, bilimsellikten bahsetmiş, tarafsızlıktan, belgelere dayanmasından, nesnelikten bahsetmiş. Fakat Öznellik, yani tarih yazan kişi öznel olamaz. Tarafsız davranması gerekir, nesnel olması gerekir. Bu yüzden öznellik işaret edilmemiştir burada. Cevap Adana. Arkadaşlar 2019 AYT Sosyal 2 kısmında yine birinci üniteden soru sorulmuş. Yine gördüğünüz üzere yardımcı bilim dallarından sorulmuş. Tarih bilimi, ferman, berat, vakfiye ve benzeri belgelerin yazılarının okunabilmesi için aşağıdaki bilgi alanlarının hangisine yararlanır diye soruyor. Paleografya eski yazıları inceler. Cevap bu olacak. Numizmatik paraları inceler. Epigrafi eski kitabeleri inceler. Antropoloji insan ırkını inceler. Etnografya kültür, örf adetleri inceler. 2022 yılında da yine paleografi sorulmuş. 2019 yılında da sorulmuş. Cevap Adana olacak. Evet arkadaşlar, 2018 yılında bu kez edebiyat sosyal kısmında sorulduğunu görüyoruz. Soru nasılmış bakalım. Tarih araştırmalarında yazılı kaynakların doğruluk derecesinin ve güvenirliğinin araştırıldığı aşama aşağıdakilerden hangisidir? Doğruluk derecesinin, güvenirliğinin araştırdığı aşamayı soruyor. Tarama kaynakları bulma kısmı burası değil. Tasnif, sınıflandırma, tahlil, çözümleme, tenkit, eleştiri, kaynakların eleştirisinin yapıldığı kısım. Burada da doğruluk derecesinin ve güvenilirliğini soruyor. Terkip kısmı ise sentez kısmı, artık yazıya geçirilme kısmı. Burası da değil. Cevap Denizli olacak.